Günaydın. Bu vlogta ekran kartım gelecek yarın. O büyük an gelecek. Yıllardır beklediğim o büyük an. Bugün sanırım büyük gün. Ekran kartını almaya gideceğim şimdi. Muhtarlıktan da bana bir kağıt gelmiş. Benim ikametgahım eski evimde hala. Bu evde değil. O evin yan evinde babaannem yaşıyor. Babaannemin de okuma yazması yok. O yüzden ne olduğunu da <laughs> bilmiyorum. Askerlik mi geldi, ne geldi? Evet, şu an kargoyu aldım. Çok heyecanlıyım. Aldığım ekran kartı R X altı bin altı yüz. Şimdi şeye gidiyorum. Eski mahalleme gidiyorum. Oradan muhtarlığa gideceğim. Muhtarlığa geldim ama muhtar toplantıdaymış. Ben de o sırada sizlere yeni bebeğimi tanıtayım. Yani Nvidia'yı biliyorsanız, A M D'yi bilmiyorsanız üç bin altmış, iki bin altmış Super gibi karta kafa tutan bir kart olduğunu bilmekteyim. Şöyle güzelimden bir kart. Tabii ikinci el alındığı için biraz tozlu. Arkadaşlar şu an sinirliyim. Çünkü gelen şey S G K'dan gelmiş. Yani ben öğrenciyim. Babamın üstünde falan gözükmem gerekiyor. Babam emekli ve S G K borcum var. iki bin beş yüz lira borç çıkardılar bana şu an. Durduk yere ben bunu anlamadım. Daha önce sigortalı bir işte çalıştım ama yani onu bırakınca boşlukta kalmam mı? Onu S G K ile aramdaki bağı koparmam mı gerekiyordu? Neydi? Ben bu devletin işlerini anlayamıyorum ya. Ya benim niye durduk yere iki bin beş yüz lira borcum çıkıyor şu an, gerçekten anlamıyorum. Binasına basıp bir konuşacağım. Diyeceğim siz hayırdır falan. Şu an şey videosu. Eve geldim ve o büyük an geldi. Bakalım. Evet, D V I dönüştürücümüzden de artık kurtulabiliriz. Bebeği bağlayacağım. Evet, yıllanmış ekran kartımı söktüm sonunda. Bana çok yardımcı oldu çoğu konuda. Şimdi ben buna bir şeyi takmam gerekiyor da ne takmam gerektiğini bilmiyorum. Çünkü <laughs> daha önce takmadım. Diğer tarafını da sökmem gerekiyor kasanın. Çünkü ekran kartına güç vereceğim kablo büyük ihtimal aşağılara bir yerlere tepiştirdim ben onu. Ama o kadar cahilim ki buraya P C I Express takılacağını bile bilmiyordum. Yani teknolojiden anlayan arkadaşlar için. Evet, verdim gücü.
Görüntü yok. Şu an sesi geldi ama görüntü yok. Umarım buradan bir temassızlık vardır. Evet, görüntü yok. Niye görüntü yok? Reset atsak yok. Evet, BIOS pilini söküp taktım BIOS'u resetlemek için. Bakalım bu işimize yarayacak mı? Resetleyecek mi? Algılayacak mı ekran kartımızı? Takmamda bir sıkıntı falan mı var ya? Gayet de düzgün takmışız. Ekran kartı çalışıyor mu lan şu an acaba? Şunu aldım ama sorun bu parçada. Çünkü V G A kablom sıkıntısız zaten çalışıyordu. Ben bunu display'e takıyorum, çalışmıyor. İade ya da H D M I dönüştürücü alacağım. Da olmazsa artık monitöre para biriktireceğim yani. Yapacak bir şeyim yok. Ya da televizyona el koyacağım elde, evdeki. Evet, ürünü değiştirdiler. Daha önceki Display to V G A'ydı. Şu an H D M I to V G A aldım. Çünkü televizyona taktığımda H D M I çalışıyor ama display'i bir türlü çalıştıramadım. Vatandaki kişiler denedi. Direkt taktı, çalıştı. Bende niye çalışmadı anlamadım. Yani kaç yıldır ben bu monitörü kullanıyorum. V G A kablosunu kullanıyorum. Yani anlamış değilim şu anki meseleyi. Evet, artık burada sistemi bağladım. Artık bu monitöre de görüntü gelirse her şey çok mükemmel ötesi muhteşem olacak. Oh. Şu ışıklar yandı. Kap Oha lan. Oğlum bir dakika, ben <laughs> ben kalite görmüyormuşum lan. Çok net gözüktü az önce. Ha, benim BIOS açılmıyor ki ama ya. Of. Ee, çözünürlük biraz böyle oldu ama. Fark olarak yazılar daha okunaklı şu an. Yani bu kadar okunaklı değildi. Artık bunu kaldırabilirim. Bakalım Euro Truck açıyor mu aga? Oğlum bu ne lan buralar? Bakalım. Euro Truck açarsa benim için okey. Lan. Evet, şimdi driverları yükledim. Bakalım açacak mı? İşte. Oo, aga E T S'yi de açtıysa bu iş bitmiştir ya. Oy, hiçbir şey görmüyorum oy. Bayağı akıyor. Hatta şu pikselleri de yok edelim mesela. Mesela en yükseğe alsam şu an ne oluyor? Usta bu ne? <laughs> Oğlum çok iyi. Şimdi G T A beş testini yapıyorum. Her şeyi ultra full grafik ayarları aldım. Şu an her şey fullde. altmış yetmiş F P S civarlarında. Yani gayet iyi.
Akıyor ya. Böyle bir şey buldum. Bisiklet tamir istasyonu diye. Ve burada böyle bisikletinizle ilgili bir şey varsa falan. Yani burada bir sürü alet var. Böyle bir şey yapmışlar bisiklet yolunun yanına. Güzel uygulama. Şimdi, şimdi bisikletimi tamir edecektim tam da. Lastiği patlak bir şambrel aldım bisiklete. Onu yapacağım. Bisikletim burada. Lastikleri benzinlikte bastım. Artık daş gibi oldu. Lastikleri basmayınca çünkü yeni lastikle sanki patlak lastikle sürüyormuşsun gibi hissettiriyor. <laughs> Musti, kamera arkası çekiyorum. <laughs>
Harbi öyle bir şey istiyorum ya.
Çekiyorum.
Ama YouTube'a atma.
Niye?
Bizi beğenmezler ama.
<laughs> Sercan.
Klip çekiliyor evet.
Burada böyle bir şey var. A yedi.
Oha. Çok iyi.
Oha. Şu an bir PlayStation kafenin yanındaki bir yerde çekim yapıyoruz.
Bir kere beni aldılar ya.
Hı?
Sercan biraz geri git. Biraz geri gitsene.
Burada bir maskeli görüntü alalım. Ne diyorsun?
Tamam tamam. Ama şeyden şuradan kurtar kendini, biraz daha ortaya gel.
Zaten burayı düzenleriz hemen bize göre.
Bir daha açacağım.
Okey mi yoksa?
Okey diyorum, dene şey yapıyorum. Bunu bana baktım var bir de.
Okey.
Bak aşağı bak. Komple. Tamam, buraya söyleyeceğim şarkıyı. Tamam. Açıyorum.
Bilmiyorum ne yapıyorum, çözüm yolu yok bazen zaten yok çarem marem esir aldı sende mahalle kovalayan kazanıyor önemli.
Bakayım o zaman.
Ya bir aklımda bir şey var da bloğun aynısı olacak.
Ne?
Anladın mı?
Ne?
Yani hani şey yani.
Benim de var o aklımda.
Eğer ben seni affetsem.
Sen şu
Aynısı var benim aklımda da.
blok ama işte, anladın mı?
Kapıyı bir açsana tekrar.
Öyle otursan.
Duruyor mu kapı öyle?
Ha?
Duruyor mu kapı? Sercan.
Böyle bir D J I Ronin.
Ben çektim bunca eziyet ha. Tamam tamam yok artık benim elim kolum bağlı. Hem çok kalabalık hem çok yalnızdım. Aradım meşgul bir çağrı. İstesem olurum yanında. Anlamadın sen sol tarafını yokla hiç kaldın mı? Neyse ben de yoluma baktım. Çekmem sabır çekmem kahır.
Ekranda da gözükmüyor oğlum.
İşte diyorum ya kanka kolonya.
Dök bakalım üstüne şey dök. Dök ama uzaktan tut, uzaktan tut.
Ateş yanıyorken yapacağım ya. Bir kere yaktım mı dök kolonya.
Tamam yanıyor şu an.
Ya dök. Dök. Dök kolonya dök.
Tamam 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 tamam.
Dök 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 dök.
Tamam lan tamam.
Kolonyayı bitirdim.
Ben bunun bunun üstüne dök yanar mı?
Biraz biraz yanıyor bak.
Yönetmenimiz bizi sulardan götürüyor.
Şey var ya bir tane.
Suda kalırsak videosu.
Neydi o videonun ismi?
Kalmaz.
Bismillah bismillah.
Hayır hayır. Şimdi İbrahim yok, nasıldı o ya?
Kalmaz.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Yok ya, bir tane daha vardı da aklıma gelmedi. Ulan İbrahim ne adamsın ha yapıyor böyle hatta.
Ulan suya göre. Ulan geriye.
La yavaş la yavaş la yavaş.
Yavaşla kaç tane alıyorsun?
Ver gazı, ver gazı çok yansın. S, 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 S. Ver gazı yansın çok bin. Geç düşe zarlar. Biz sadece bizler anlar.
Ne diyorsun Serco?
Cano cano. Alo.
Cano.
Alo alo kırmızı alo. Ver ateşi, bir tanesini versen yetiyor. Ver.
Dök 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 sen dök.
Yapıştır Mustafa.
Dök sen dök.
Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor?
Burada düşer.
Aynen.
Paydosu verdik.
Paydos yeter.
Gülleri yaktık.
Skate mano. Lokalo.
Düzgün bir şey var.
Espalo.
<laughs> Yönetmen bey, paydosu verdik, ne hissediyorsunuz?
Kilo.
Bir telefonla görüşelim de gel.
Al git.
<laughs> Gaz pedal.
Kendini al git şuradan. Koltuklar full. Arabada gaz pedal.
Mustafa.
Beğeniyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>